Herkese selamlar arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir izleyicimizin hesabını Maraşel yapacağız. Hatta bir dakika içerisinde Maraşel yapacağız. Gördüğünüz gibi şu anda sıralaması GP'si bu şekilde 1 milyar 568 milyon 599 bin 976 GP'ye sahip. Hemen şöyle sıralamadan sizlere göstereyim. Evet, buldum. Şu anda 589. sırada arkadaşlar. Yine zaten güncel GP'si burada görünüyor. Bizim ne kadar GP kullanmamız gerekiyor Maraşel olması için ona bakacağım. En son Maraşel olan oyuncunun geçmesi gerekiyor sıralamada. En son Maraşel olan oyuncu da Susturamaz diye bir oyuncu. O da 1 milyar 628 milyonda olmuş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Maraşel olarak yazıyor. Yani GP'leri kullandığımız zaman hesap kısacası Maraşel olacak diyebiliriz. Gelelim GP'leri kullanma işlemine. Serisinden kullanıyorum. Arkadaşlar direkt atlamayacak, biliyorsunuz bir gün sonrasında güncelleniyor genellikle. Ama sıralamadan zaten anlayabiliyorsunuz. Sanırsam hemen hemen bir gün geçmesi gerekiyor diye biliyorum. Böyle rütbe atlarken örnek veriyorum binbaşıdan ya, yıldızın altındaki rütbelerde direkt atlayabiliyorsunuz. Böyle özetleyeyim. Bu arada çekilişiniz var ilerleyen dakikalarda, onu da söyleyeyim. Ama yıldızın üstündeki rütbelerde direkt atlayamıyorsunuz. Aradan bir gün falan... Ay yanlışlıkla kutu açtım. Aradan bir gün falan geçmesi gerekiyor. Hatta şu an çoktan geçtik bu arada sıralamada. Ama ben hepsini kullanacağım. Bir dakikada Maraşel de yaptık. Artık bir dakikada Maraşel de yapmadık demeyiz. Bas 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 bas. Oo. Bundan sonrasında bir oyun patlatırız. Mis gibi oldu. 1 milyar 648 milyon 599 bin 976. Şu anda gördüğünüz gibi arkadaşlar Maraşel rütbesine ulaştı. Ama görüntü olarak sadece ulaşmadı. Yani görüntü olarak da ulaşacaktır. Güncellenecek sonradan. GP olarak zaten ulaştı o rütbeye. Çekiliş zamanı. Hoş geldiniz arkadaşlar. Çekiliş şu anda başlattım. Öncelikle açıklama kısmından önümüzdeki çekilişlere ne olursa olsun katılın. Katılın, katılın. Çekilişleri sizler için yapıyorum. Katılın. İlk kazanan arkadaşıma göndermeye başladım. Nakit alışverişlerinizi Perdigital'den alın. Açıklama kısmından kayıt olun abi. Buradan alın. Hem de bedavaya bonus kazanıyorsunuz. Bedavaya nakit alabiliyorsunuz. Benden size tavsiye. İkinci arkadaşa gönderdim. Ha mesela oyuna giriş ID'sini yazıyorsunuz. Basit bir şekilde ne kadar göndereceksiniz tıklıyorsunuz. %5 bonus kazanıyorsunuz. Bakın buradaki bonusunuz böyle alışveriş yaptıkça artıyor. Sonra da tık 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 bedavaya nakit alabiliyorsunuz ekstra olarak da. Dördüncü arkadaşa da gönderiyorum. Haberiniz olsun. Açıklama kısmında kayıt linki var. Beşinci arkadaşa da gönderiyorum. Hop.
Ve zaten Wolfteam dışında her şeyin alışverişini burada yapabilirsiniz arkadaşlar. Sadece Wolfteam bazına bakmayın. Her şeyin alışverişini yapabilirsiniz buradan. 6. arkadaşa da gönderiyorum. Aynı şekilde Valorant puanlarınızı, BP'lerinizi bile buradan alabilirsiniz. Yine burada da bonus olayı var. Açıklama kısmındaki linkten kayıt olursanız bana da destek olmuş olursunuz. Ben de daha çok böyle çekilişler yapabilirim. 8. arkadaşa da gönderiyorum. Hop. Gönderdim. Arkadaşa da gönderiyorum. Hop. Dim. 10. arkadaşa da gönderiyorum. Hop. Gönderdim. 11. arkadaşa da gönderelim şöyle. Aha da ona da gönderdik. 12. arkadaşa da gönderelim şöyle. Çek. 12'ye de gönderdik arkadaşlar. Katılanları sildim. Sıfırladım. Açıklama kısmından hem Perdigital'e kayıt olabilir hem de çekilişe katılabilirsiniz. Bilginiz olsun. Bunun dışında yine bütün seçeneklerden alışveriş yapabilirsiniz. Valorant dahil. Haydi bekliyorum. Oyundan devam. Ölüm oyunu buldum arkadaşlar bir tane. Orman. Girdim buraya direkt. Aa, komutan moduymuş hem de. Burada komutan modu mu var bu arada? Ne oluyor lan? Bro hayırdır? Hayırdır bu arada hesapta cross değişmiyor. Cross büyümüyor. Sabit cross. Hiç alışık değilim sabit cross ama oynarım. Aa. He. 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 İyi vurduk ha. 8 tane daha maça girer girmez vurduk. 40 puan açmış bu arada. Hızlı bir çek bu arada. İkincisine odadan atılmazsak bir tur daha oynarız. Son karakol. Bombaslar burada diye haykırma atmışlar. Ben değilim o. Yalan haykırma, dolan haykırma. İnanmayın, etmeyin. Oğlum bütün bombaları boşalttık. Hala bomba var çantada. Ne kadar çok bomba birikmiş. Ama bu adam komutan ölmez ki bu adam. Öldü. Nice. Okay bro, okay bro. Öldük. Ben niye komutan olmuyorum ya? Ben de komutan olmak istiyorum. Hıza baksanıza, ne kadar hızlı. Ha, beni de komutan yapın. O, galiba redin içine kaldı onlar. Evet, tam olarak da öyle olmuş, kalmışlar.
Umarım beni odadan atmaz oyun sonu. Atarsa kalbim kırıldı. Kalbim kırıldı. Dın dın dın.
Mavi takım önde, kazanıyor. Tam kafadan.
Good job. 15 kill krallığı alamadım ama odaya sonradan girdim. Bekleyin. Şimdi bir tur daha oynarız. Atmazsa eğer beyefendi. Atarsa yapacak bir şey yok arkadaşlar. Onun yanına mı geçsem acaba? Hazır bastım. Hadi seri atalım. Hadi seri atalım. Hadi. Hep böyle olur. Her zaman fazla vuranı atarlar. Kafasına vuranı atarlar. Adamın kafasına vurduk, attı bir odadan. Şimdi ben o odaya geri gelmez miyim? Ben o odaya geri gelmez miyim? Ben senin kafana vurmaz mıyım bir daha? Ha? Ha? Özledi mi acaba beni? Kafasına vurmaya geldim yine. Sen miydin lan beni atan? Yok. Alnos tipli. Gel buraya gel. Buraya şuraya da gönder. Şuraya da şunu gönder. Çık oradan.
Mavi takım önde.
Çık oradan. Kusma.
Tam kafadan. Büyük kurt.
Ha ben niye komutan değilim? Ben niye komutan doğmuyorum hiç? Herkes komutan falan doğuyor.
Tam kafadan. Kral, kral tam kafadan. Üçlü combo. Süper kurt.
Çaktırmayın arkadaşlar. Yılanladım. Yılanlayamadım arkadaşlar.
Mavi takım
Ne yazık ki adam görmüş beni. Ben de yılanladığımı zannediyorum. Nereye gitti? Abi bir bana ateş ediyor. Öldü mü? Nice. Al şuraya da. Hayır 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 hayır. Oh son anda. Görüşürüz. Şuradan şöyle döndüm birden. Birden. Seni de vurdum birden. Seni vuramadım galiba.
Mavi takım tam kafadan.
Okey. 18-22. Maçı vermeyeceğim.
Canavar. Tam kafadan. İkili combo.
Eyvah. Adam şey oldu. Komutan oldu.
Süper.
Komutan olsa kaç yazar dercesine bir vuruş yaptık ama güzeldi. Al bro şu bombayı. Al bro şu bombayı da. Bomba var mı yok mu bilmiyorum ama ben atıyorum. Son 4 sayı kaldı. Al bro şu bombayı da. Al bro şunu da. Oğlum bombaların hiçbiri isabet etmez mi ya? Bir tanesi isabet etmez mi ya arkadaşlar? Bak bir tanesi. Marketin içine pusmuşlar. Onun içine atalım. Bak bu kesin isabet edecek o zaman. Bir şey deneyeceğim. Bir tane şöyle. Bir tane şöyle. Oo, bitti bile. Nice. Güzel. Evet arkadaşlar. Beni yine atacaklar. Hazır mısınız? 5'ten geriye sayıyoruz. 4, 3, 2, 1, 0. Atmadı. Kendinize iyi bakın. Bu bölümün sonuna gelelim. Çekilişe katılın, katılın, katılın. Açıklamadan görüşürüz.